Herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle şöyle tek yüzü 12 motiften oluşan, toplamda 24 motif kullandığım, kağıt ip ve 3 mm ile hazırladığım çantamın tarifini paylaşacağım. Çantayı bir yüzü 12 motiften oluşacak şekilde hazırladım. Fakat siz isterseniz motif sayısını değiştirerek çantanızı dilediğiniz ebatta hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde size, bu da aynı örnekle hazırlanmış fakat tek yüzünde sadece 9 motif kullanarak yaptığımız bir diğer çantamız. Bu şekilde dilediğiniz renkte, dilediğiniz motif sayısıyla çantanızı isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Çantamızı hazırlarken ilk önce motiflerimizi hazırlıyoruz. Sonrasında çantamızı hangi ebatta istiyorsak o şekilde motiflerimizi birleştirerek sonrasında körük çalışmamızı tamamlayıp çantamızı bitirmiş oluyoruz. Örneğimiz iki sıradan oluşan çok basit, çok kolay bir örnek aslında. Dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktası var sadece. Gerek örnekleri hazırlarken gerek şu birleştirme aşamasında. Bunlardan video içerisinde size bahsetmeye çalıştım. Umarım yardımcı olacaktır. Ebatlarından biraz bahsetmek istiyorum. Motifimizin biri boyuna, diğeri enine eklendiği için birbirine motifimiz kare olmak zorunda. Benim de burada motifimin ebatları bir kenarı 10 santim. Fakat siz sıra sayısını veya zincir sayısını değiştirerek motifin ebatlarını da değişik olarak kullanabilirsiniz. Önemli olan sadece kare bir motif elde etmeniz. Evet, ben videonun içerisinde hemen her ayrıntıdan bahsetmeye çalıştım. Fakat benim atladığım bir nokta varsa veya sizin sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. En kısa sürede size muhakkak dönüş sağlayacağım. Dilerseniz hemen çantamızın tarifine başlayalım. Motifimizi hazırlamaya zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir kere tığı ipimizin etrafında çevirip önce bir kilit yapalım. Sonrasında üzerine 16 adet zincir çekelim. 1, 2, 16 zincirimizi hazırladıktan sonra sondan 2 zincirimizi atlıyoruz. 3. zincirimize, fakat şu şekilde. Şöyle zincirimizi ters çevirdiğimiz zaman arka kısmında kalan şu şekilde Yatık olarak duran, şöyle kesik kesik şeritler halinde duran iplerimiz olacak. Bu iplerimizi tığımızın üzerine alarak çalışacağız. Bunun için ipliğimi tığıma doluyorum. Üçüncü zincirimin arkasındaki şu kesik dalı tığımın üzerine alarak ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. 3 ilmek tığımdayken ipliğimi tekrar tığıma doluyorum. Bir sonraki zincirin arkasındaki şu kesik dalı tığımın üzerine alıyorum. Onu da içerisinden bir ilmek çıkarıp tığımda 5 ilmeğim olmalı. Şöyle hepsini eşit miktarda esnettikten sonra hepsini birden tığımdan boşaltıyorum. İşimizin tersindeyken örneğimizi kuruyoruz. Bu çalışmamızı yaparken örneğimiz aslında diğer tarafta, yani bize bakan tarafta değil, motifimizin ters tarafında örneğimiz kuruluyor. İpliğimi tığıma doluyorum. Son batmış olduğum yere tekrar batıyorum. İçerisine ilmek çıkarıp ilmeğimi uzatıyorum. İpliğimi tekrar tığıma doluyorum. Şimdi sıradaki zincirin, yani bir sonraki zincirin şu arkadaki kesik dalını tığımın üzerine alarak onun içinden bir ilmek çıkarıyorum. Tığımda 5 ilmeğim var. Tamamını tığımdan tek seferde boşaltıyorum. Motifi hazırlarken birkaç yere dikkat etmemiz gerekiyor. İlk dikkat etmemiz gereken nokta şu. İpliğimizi tığımıza doladık. Son battığımız yere batıyoruz. Oradan bir ilmek çıkarıp ilmeğimizi uzatıyoruz. İşte bu uzatma işlemini yaparken elimizi öyle bir ayarlamalıyız ki çantamıza nasıl başladıysak çantamız bitene kadar aynı şekilde çalışmalıyız. Yani elimizin ayarını sürekli aynı tutmak zorundayız. İpliğimizi uzattık. Tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki, yani bir sonraki zincirin içerisinden girerek ilmek çıkarıyorum. Onu da bir öncekiyle şöyle arada potluk kabartı olmayacak şekilde uzatıyorum. 5 ilmeğimi tek seferde tığımdan boşaltıyorum. Hiç arada zincir yok. İpliğimi tığıma doluyorum. Son batmış olduğum yerden batarak ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. İpliğimi tekrar tığıma doluyorum. Bu sefer bir sonraki zincirden ilmek çıkararak onu da eşit miktarda uzatarak 5'ini birden tığımdan boşaltıyorum. Bunu 13 kere sıra sonuna kadar tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4.'yü yapmışız. İpliğimizi tığımıza dolayalım. Son battığımız yerden ilmek çıkarıp esnetiyoruz. Tekrar ipliğimizi dolayıp bir sonraki zincirin içerisinden ilmek çıkararak onu da esnetiyoruz. 5 ilmeği tek seferde tığımızdan boşaltıyoruz. Bunu sıra sonuna kadar 13 kere tekrarlayalım. Evet, 13 kere bu işlemi tekrarladık. Sık iğne sayımız 14 olmalı. Sıra sonuna geldiğimizde dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var demiştim ya. Bir ikincisi de şu.
13 kere işlemi tekrarladık. Artık batacak yerimiz yok. Şuradaki kilidimizi de söktük. Batacak yerimiz yok artık. 14. şu şekilde yapıyoruz. Yani örnek kurulumu yaptığımız her sıranın sonunda ipliğimizi tığımıza doluyoruz. Son batmış olduğumuz noktadan ilmek çıkararak tığımızdaki 3 ilmeği tek seferde boşaltıyoruz. Bu da bizim sıra sonundaki 14. sık iğnemizin tepe noktası olacak. Eğer bu hamleyi yapmazsak motifimiz her seferinde birer sık iğne eksilecek. Yani düz olarak çıkmayacak, içeriye doğru sık iğne sayıları eksilerek devam edecektir. Dikkat etmemiz gereken ikinci nokta da buydu. Bir diğer nokta ise dönüşler. Dönüşlerde eğer sık iğne sırasına başlayacaksak bir zincir çekeceğiz. Yok eğer örnek yaptığımız sıraya, örnek kurulumu yaptığımız sıraya başlayacaksak iki zincir çekerek dönüş yapacağız. Şimdi ben örneğimi kurdum. Sık iğne sırama başlayacağım. Bir zincir çekerek işimi ters çeviriyorum. Sık iğnelerim biliyorsunuz kısa boylu, bir zincir onun hizasını karşılayacaktır. Ama bu sırayı bitirdiğimde örnek sırama başlarken dönüşlerde iki zincir çekeceğim. Evet, sık iğne sıram için bir zincirimi çektim. İşimi ters çevirdim. Hemen dibindeki noktadan batarak ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeği tek seferde tığımdan boşaltıyorum. Bu ikinci sıramız sadece sık iğne çalışacağız. Her bir boşluğun üzerine bir sık iğne yapacağız. Sık iğne sayımızda eksilme var mı yok mu diye isterseniz şöyle eliniz motife alışana kadar sık iğne sıralarında böyle sayarak yapabilirsiniz kaç sık iğne olduğunu. Zaten bir eksik varsa bilin ki örnek kurulumunda o sıra sonundaki tekli batmayı yapmamışsınızdır. Eğer bunu sayarak yaparsanız yol yakınken dönüp orada düzeltmenizi yapabilirsiniz. Evet, 14 tane sık iğnemiz var. Şimdi örnek kurulumu sıramıza başlayacağız. Bunun için 2 zincir çekiyoruz. Örnekli sıramız olduğu için çift zincirle dönüş yapıyoruz. İpliğimi tığıma doluyorum. Zincirde yaptığım çalışmanın aynısını yapacağım. Bu sefer tabii ki şu sık iğnelerimin tepe noktasına batacağım. İpliğimi tığıma doladım. Hemen dibindeki boşluktan batarak ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi esnetip tığımda bekletiyorum. Tekrar ipliğimi tığıma doladım. Bu sefer bir yanındaki sık iğnenin tepe boşluğundan girerek ilmek çıkarıyorum. Tığımda 5 ilmeğim var. 5'ini tek seferde tığımdan boşaltıyorum. İpliğimi tığıma doluyorum. Son batmış olduğum yere tekrar batarak ilmek çıkarıyorum. Şöyle biraz esnetip tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Bir adım ilerliyorum. Bir sonraki sık iğneden batarak ilmek çıkarıyorum. Onu da öncekilerle aynı boyda esneterek tığımdaki 5 ilmeği tek seferde boşaltıyorum.
Son batmış olduğum yerden ilmek çıkarıp esnetiyorum. Tekrar ipliğimi dolayıp bir sonraki sık iğneden ilmek çıkarıp onu da aynı boyda esnetip 5 ilmeği tek seferde tığımdan boşaltıyorum. Örnek sıramızda da çalışmamız bu şekilde. Aslında örneğimiz çok kolay. İki sıradan oluşuyor. Bir sıra zaten sadece sık iğne, bir sırada örnek kurulumu yapıyoruz. Sıra sonuna kadar hiçbir değişiklik yapmayacağız. Evet, sıramın sonunda batmam gereken bir nokta daha var. Bir adım ilerleyip oradan da ilmek çıkarıyorum. 5 ilmeği tek seferde boşalttım. Şu an sıram bitti. Fakat yapmam gereken o son hamle var ya, şöyle ipliğimi tığıma dolayıp son batmış olduğum yerden ilmek çıkarıyorum. Bu sefer 3 ilmeği tek seferde tığımdan boşaltıyorum. Ancak bu son hamleyi yaparsam motifim kare olarak ilerleyecek. Kenarları düzgün olarak ilerleyecek. Sık iğne sırama başlıyorum. Bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Evet, örneğimiz kurulmaya başladı. Bu sıradayken biliyorsunuz hemen dibindeki noktadan başlayıp sık iğne çalışmaya devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepe noktasına birer tane çalışarak toplamda 14 sık iğne ile sıramızı tamamlıyoruz. 13, bir tane de şurada batmam gereken nokta var. 14. Şimdi örnekli sırama başlayacağım. Bunun için dönüşlerde 2 zincir çekiyorum bu sefer. İşimi ters çeviriyorum. İpliğimi tığıma dolayıp hemen dibindeki noktadan ilmek çıkarıp esnetiyorum. Tekrar ipliğimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğundan ilmek çıkarıp onu da esnetip 5'ini tek seferde boşaltıyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yine örnek kurulumumuzu diğer sıralarda yaptığımız gibi hazırlayacağız. Sıra sonundaki o tekli batma işlemimizi son batmış olduğumuz yere tekrar batıp 3 ilmeği tek seferde çıkarmamızı yineleyeceğiz. Böylelikle 14 sık iğne sayımız eksilmeden devam edecek. Şimdi bu şekilde iki sıra örnek kurulumumuzu yaptık. Şu örnekli çalışmamız 5 sıra olana kadar motifimizi ilerletelim. Evet, şöyle 5. örnek sıramızı da tamamlamak üzereyiz. Son kez ipliğimi tığıma doladım. Son battığım yere batarak ilmek çıkardım. Onu esnetip tekrar ipliğimi tığıma doladım. Son noktadan da ilmek çıkardım. Tabii ki örnek sıramız olduğu için o son trabzanımızı da yaparak bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve işimi ters çeviriyorum. Motifimin etrafını bir sıra sık iğne ile dolanacağım. Hemen dibindeki noktadan batarak ilmek çıkarıyorum. Sık iğne yapmaya başlıyorum. 14 adet sık iğnem olmalı.
Köşelere batarken aynı noktaya birkaç kere batacağız ki motifimizde bir kasma olmasın. Köşeyi rahat bir şekilde dönelim. Bu benim 14. ve son sık iğnem. Bir kenarını sık iğne ile dolandım. Batmış olduğum noktaya iki kere daha batacağım. Yani şu köşeye 3 kere batalım. İkinciyi yaptıktan sonra yalnız üzerine bir işaretleyici takalım. Ve 3. 3 kere sık iğnemizi yaptık. Bunun bir tanesi şu yapmış olduğumuz sıraya. Bu köşe noktamız hiçbir sıraya ait değil. Dönmesi kolay olması için bunu yaptık. Şimdi 14 tane de bu kenarıya sık iğne yapacağız. Diğer kenarıya. Birinciyi hazırladık. Yanına 13 tane daha sık iğne yapacağız. Burada batmanız gereken noktaları öyle belirleyin ki bu bir periyot olsun. Her motifinizde ve her periyotta aynı yerlere batın. Çünkü o zaman sık iğnelerin şöyle derinliği yukarıda değil de hep aynı hizada olacaktır. Arzu ederseniz ben size battığım yerleri buradan göstereyim. 3 taneyi köşeye yapmıştık. Bunun bir tanesi örmüş olduğumuz kenara ait. Ortadaki bizim köşe sık iğnemiz. Bir diğeri de yapacak olduğumuz sıraya ait. Yani birinci sık iğnemizi hazırlamış olduk. Yanına 13 tane daha sık iğne çalışacağım. İkinciyi şuraya hazırlıyorum. Şu uzun atkımız var ya, bunun altından. Direkt şu boşluktan batarak sık iğne almıyorum. O zaman burasında büyük bir boşluk oluşacak. Bunun olmasını istemiyorum. Şu uzun atkıyı bırakıyorum örneğime. Onun altındaki, şöyle göstereyim, tığımın üzerine alayım. Şu küçük dalı düğümü tığımın üzerine alarak ilmek çıkarıyorum. İkinci sık iğnemi oraya çalışıyorum. 2. Üçüncü sık iğnem şuradan V şeklinde iki dal ipi tığımın üzerine alarak çalışıyorum. Bir sık iğnemi de şu boşluğa, şu düğümlerin, şu deliklerin olduğu yerin karşısına. Bu da benim dördüncü sık iğnem oldu. Şimdi tekrar periyot kendini tekrarlayacak. Şu atkının altındaki düğümü tığımın üzerine alıyorum. 5. Şuradaki iki tane başak dalını tığımın üzerine alıyorum. Bir dal aşağıda, iki dal yukarıda. 6. Bir de şu deliklerin olduğu yerin hizasında şu aradan tığımı yerleştirerek sık iğne çıkarıyorum. 7. Şimdi tekrar kendini tekrarlıyor. Şu atkının altındaki düğümü alarak yapıyorum. 8. Sonrasında şu sık iğne sıramda şurada iki başak dalını tığımın üzerine alarak yapıyorum. Tek dal aşağıda.
9. Bir de şu boşlukların karşısında aradan girerek 10. Şimdi tekrar atkının altındaki şu düğümü alıyorum. 11. Başak dalını alarak yapıyorum. 12. Şu atkıyı alıyorum tığımın üzerine. 13. Bir tane daha sık iğne çalışacağım buraya. Onu da burada zincirimin üzerine çalışıyorum. 14 sık iğnemi tamamladım. Bu kenarda 14 sık iğnem var. Arada işaretleyici var. Diğer kenarda da 14 sık iğnem oldu. Şimdi üçüncü kenarımıza dolanacağız. Burada da şu atkının altındaki kesik dalı alarak bir sık iğne çalışıyorum. Bu da 15. sık iğnemiz. Yani iki kenara da dahil olmayan sık iğne. Bunun şöyle iki dalını birden değil, şöyle bana yakın olan tek dalını işaretleyicimin üzerine alarak bir işaretleyici takıyorum. Eklerken bu işaretleyicileri çıkarmadan ekleyeceğim. Çünkü hem boyuna hem enine ekleme yapacağımız için bu işaretleyicileri çıkarmadan ekleme işlemimi rahat rahat tamamlayabilirim. Bu şekilde eğer takarsak, tek dalını alarak takarsak. 15.ye taktık. Şimdi bu kenarıya 14 tane sık iğne çalışacağız. Üçüncü kenarımıza. Onların da zaten burada batırılması gereken noktalar çok belli. Şu şekilde başak dallarımız var. Bunları tek tek ikisini birden tığımızın üzerine alarak sık iğne çalışacağız. Bir tanesi hemen şurada. Sıra başındakine dikkat edelim. Şu yapmış olduğumuz sık iğnenin altında kalabilir. Bir tanesi orada. Diğerlerini şöyle iki dal tığımızın üzerine alacak şekilde yerleştirerek 14 tane sık iğnemizi çalışalım. Bu iki kenarı çalışmak kolay. Başlangıç ve bu üçüncü kenarı. Çünkü burada her sık iğnenin üzerine birer tane gelecek şekilde çalışıyoruz. Önemli olan bu yan kenarlardaki periyodu yakalamak. 14 sık iğnemizi tamamladık. Şimdi son kenarımızı da sık iğne ile hazırlayacağız. 14. sık iğnemizden sonra aynı boşluğa bir kere daha batıyoruz. Bu bizim dönüş sık iğnemiz biliyorsunuz. Bunun üzerine yine tek dalını alacak şekilde işaretleyicimi takıyorum. Dönüşümüz için hazırladık. Ve bir kez daha aynı noktaya batıyorum. Toplamda 3 kere aynı noktaya batmış olduk. Bu benim son kenarımın ilk sık iğnesi. 1. Yanına 13 tane daha sık iğne çalışacağım. Şu kısa ipimizi de içeride yürütebiliriz. Burada da aynı şekilde periyot oluşturacağız. Birinciyi hazırladık. Hemen yanına şu uzun örneğimizin karşısındaki atkılarımızın karşısındaki iki dalı tığımın üzerine alıyorum. Şu kısa ipimizi de saklayalım.
Birinciyi hazırlamıştık. Bu 2. 3 ile 4 yan yana. Şuradaki bir boşluk, hemen yanındaki diğer boşluk. Bu 3. Şu örneğimizin altındaki boşluktan giriyorum. Bu da 4. Şimdi tekrar örneğimizin karşısındayız. Bunun için yine şuradaki iki dalı şöyle tığımızın üzerine alarak sık iğnemizi hazırlıyoruz. Kısa ipimizi de içeride saklayalım. Beşinciyi yaptık. 6 ile 7 şu yan yana duran iki boşluk. 6 ve 7. 8.'yi biliyorsunuz örneğimizin karşısında şurada şu iki dal ipi tığımın üzerine alıyorum. 9 ile 10 yan yana. 11. yine şu örneğimizin yanındaki şu başak dalı. Evet, 13 tane sık iğnemizi hazırladık. 14.'yü yine şu örneğimin karşısında dalı tığımın üzerine alarak yaptım. Ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Sıramızı bitirirken 15. yani şuralarda yapmış olduğumuz fazlalık bir sık iğnemiz daha vardı. Onu tamamlayacağız. Fakat onu şu şekilde yapıyorum. İlmeğimi, ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Şöyle tığımızdan boşaltalım. Başlangıçta yapmış olduğumuz ilk sık iğnenin tepe noktasından şöyle dışarıdan içeriye sık iğnenin iki dalını da tığımızın üzerine alacak şekilde geçelim. İlk sık iğnemiz. Ve ipimizi tığımızın yardımıyla işimizin arkasına alalım. Sonra işimizi ters çevirelim. Şu ipimizin çıkmış olduğu sık iğnenin arkasındaki bir düğümü ve sık iğnenin tek dalını tığımızın içerisine alacak şekilde ipimizi tığımızın yardımıyla bu sefer yukarıdan aşağıya işimizin arkasına gizleyelim. Burada da bir başak dalımız, yani bir sık iğnemiz daha oluşmuş oldu. Bu sonuncuya da bir işaretleyici takalım. Tek dalını alacak şekilde. Ve hemen yanındaki sık iğnenin şu arkasındaki kilidi düğüm yapmak için ipimizi içinden geçirip şurada bir kilit yapalım. Şimdi artık bu ipimizi içeride yürütüp kesebiliriz.
Evet, bu şekilde motifimizin bir tanesini tamamlamış olduk. Dikkat etmemiz gereken şey motifimizin tam kare olması gerekiyor. Çünkü eklemeyi yaparken şöyle bir tane daha vardı, size onu göstereyim. Şöyle birini boy, diğerini en olarak ekleyeceğiz. Yani birinde çizgiler dik, birinde yatık olacak. Bunun için motifimizin tam kare olması gerekiyor. Bu kareyi elde edebilmek için şimdi biz 16 zincirle başlayıp 5 sıra ördük. Fakat eliniz çok sıkı olabilir, ipiniz kalın olabilir veya şu atkı boylarını ayarlamayabilirsiniz. Bunun için bir iki deneme yaparsanız belki zincir sayınızı değiştirmeniz gerekir. Belki elinizi biraz daha bol tutmanız gerekir. Belki şu aradaki atkıları biraz uzun, biraz kısa ayarlamanız gerekir. Yani ilk motif sizin örnek çalışmanız olsun. Belki bir seferde motifiniz oturacaktır veya şu aralıkları uzatmanız gerekebilir. İlk motifte bunu ayarladıktan sonra aynı şekilde 24 adet motif hazırlayalım. Ama siz daha küçük veya daha büyük çantalar düşünüyorsanız kendi planladığınız çanta için ne kadar motif gerekiyorsa o sayıda motifimizi hazırlayalım.